Desem. Oğlum uğraştıracaksın şimdi. Ben hiçbir şifremi hatırlamıyorum ki ya.
Ya sen direkt e-postayı salla.
E-posta yazdım. Oturumunuz açılamadı. Kabul etmedi. Hadi pardon. Kayıt. Oğlum bu 1xBet diyor lan.
Abi o reklam atıyor. Onları kapatacağım. XP falan çıkıyor ya.
Neyse dur. Oyundan sonra bakayım ona ya. Olur mu?
Reklam yok ya.
Ondan sonra Discord'a geçecek, ben size yayın açayım göstereyim.
Olur.
Ya bu kablolar niye dolaşmış abi? Of ya AWP koymayı unuttum abi. Diğerine söyleseniz bana hatırlatın ya. AWP koyayım. Allah razı olsun. Ne lan adam atlamıyor buraya.
Abi şeyin gibi bakıyor ya. Bana şu arkadaşım.
<laughs> Tövbe ya.
Vallahi baksana bana.
Oğlum sen ne istiyorsun sen?
Bak bak şeş gibi bakıyor bak.
Yo.
Vallahi gözleri şeş ya.
Bir ara AWP aldığımda hatırlatsana devrem.
Tamam.
Açtın mı abi yayın?
Aynen aynen YouTube'da. Canlı açtım ya.
Açmış.
Hafızam yok diye.
Kimse görmeden, kimse görmeden.
Aynen öyle.
Arkada AFK bırakayım da.
1, 2, 3, 4. Sefere bak. Eko tamam mı?
Ben abi.
<laughs> Döndü dolaştı bana geldi. Bak şöyle yapayım. Olmadı yine. Aynı şekilde koyamıyor mu? Dur. Şöyle yapsam. Yine olmadı.
Nasıl koyacaksın?
Silahın şeklinde. Yok olmadı. Şöyle yapsam. Harekete bak. Vallahi
Düşman götüne silah bana dönüyor.
Bekle ya.
Vallahi
Mid var. Mid var. Short. Short.
Short.
Yes, yes, yes.
Short, short, short.
Yes, yes, yes. Three short. Three short.
All short. More short.
Bomba bende.
Neredesin sen?
Aa, bomba değilmiş. Aman abi.
Lan.
Silah bomba sandım. Ama düştü orada.
Bir uzuna geçti.
Helal abi.
Helal. Öldü öldü. Onu kim vurdu, sen mi vurdun lan Eyüp?
Ben vurdum.
Helalim var.
Yok mu deagle falan ya.
Şey var, AWP var, al.
Ver abi.
Ha? Neredesin o?
Ay.
Oğlum kendi silahımı alamadım ya. Neyse. Mid'de kimseyi görmedim arkadaşlar.
Bir yandan da kulağım arka tarafta kalıyor ya. Oo.
Oo. Helal abi. Hadi deagle.
Double door temiz sesi yap.
Neyse al al.
Careful short, guys.
Lan ne?
Yaptım. Yaptım ya. Abi onu.
Yapma ya.
Bunlar nerede öldü?
Double door'da öldü.
Abi bir tane bizim base'de var. Bir tane bizim base'de var.
Ah be, bizim adamı vurdu.
Şeyde lan bu adam.
Hemen sağında.
İkisi de önünde.
Oo.
Oy.
Kapıda bence. Çok güzel.
Kapı kapı kapı.
Ah be.
Lan. Gördünüz mü kapıda?
Ya ben tahmin ettim.
Gölgesini gördüm.
Görmedim de.
Ben görmedim.
Tahmin ettim.
Ben döndü zannettim onu ya.
Who needs a drop, guys? Blue?
Blue drop.
Take, take.
Drop please please please
Blue drop.
Yeah, take. Who needs a drop?
please please.
Ha, bana drop atacakmış adam.
بلعب فيه لهي يا زلمة.
Ben de benden drop istiyor zannediyorum, sövecektim adama.
Oo, vuramadım.
Short, short.
Ya çok donuyor ekranım ya.
More short.
Ya.
More, more, more.
Onu nasıl vuramadım ya? Ya short dediler, korkma.
فاهم.
Niye vuramadım biliyor musun? Arka planda çalışanlar ekranım dondu.
Nice try, nice try.
Bir tane ya orada beklerdim de short'tan geçen beni öldürür diye acele ettim ya.
Oo.
Sell, sell, orange,
Ekranım donuyor ya.
Yarakla konuşacağını oyun oynasa.
sell. Sell.
Neyse ben bakarım. Şey.
Thank you. Thank you.
هلا ايري.
Aa, enayi iki eldir bana silah atıyor amına. <laughs>
Sebebi ne ki acaba?
Oynayamıyor.
Back short يا ايري، two short, three. يا لا لا لا.
Çok donuyor ya. Neden öyle oluyor?
والله ما عجبني ما
Double door dedi değil mi?
Görmedim abi.
بشيلك على
Double. Hadi be, double door.
upper mid right side.
Ya bam.
Amına koyayım.
Ya bam.
Niye short değil ki?
Yani.
Etme lan. Canı azdı. Bak. Onu da alaydım ha.
حرام. صاير صاير.
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
AP'si var değil mi ya?
لا دق الجي.
Bakan var Dumbledore'dan.
يا
Throwing smoke.
More long. Yep.
Yok.
Long, low, low. <laughs> قلبه خوا.
Deploying flashbang.
Benim Sen misin? Şuradalar.
Throwing fire.
Yok.
Oruç. Özür dilerim abi.
Çıktılar. Site mid'e çıkmış olabilir.
Abi ya burada oldum ya.
AP var. Eyüp.
Amına.
Mid.
Ya timing'e bak ya. One piece B. One piece B.
Bomba bende.
Bomba B'de mi?
Bende gel.
Evet abi.
Bende bomba bak burada.
Abi AWP'si var abi, dikkat et. Çok az vakti var adama.
B işte ya.
AWP'si var.
Was opera under smoke.
Avrat dur.
Gördün abi orada. Tünelde. Tünel geldi.
Neredesin?
No time, no time, no time, no time.
We're in the clear, lads.
Ver şu AP'yi.
لك هيك
Yavur. Hanginiz istiyor senin? Paran yok.
Eren benim ekran çok donuyor. Al sen oyna ya.
بقول لك من هيدي.
Değişik gel.
Ya ben...
Tamam. Dur ben bir daha Ekranım donuyor ya.
Sen oynarsın.
Arka planda videodan dolayı.
Let's go, let's go.
Var solda.
خدني معك شو
Deploying flashbang.
Evet.
Throwing a grenade.
B'de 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 B'de.
B 1 HP.
Oha.
2B, 2B, 1 very low.
Kalkıp adama sıktım. Ne oldu ya?
Throwing flashbang.
Maybe. راح
Subi. Subi.
إبراهيم لما في لصف يطلب الحواش الغالي.
Mal ne yapıyor burada hala ya?
إبراهيم الاشلاء والدماء. ها
Helal lan.
هتلات المان تماما.
Nice try. Nice try. Nice try. Nice try.
We have too much loss.
<clears throat> Ölüyordum ya.
Oh.
Zaten lazım.
Ben midden koşuyorum, gelsene lan.
Mid'de mi?
<laughs> Midden basacağım.
Peki.
Move it, son. Smoke.
Dark'a smoke atacağım.
ميو ميو.
Throwing smoke. Throwing flash. Throwing flashbang. Fire in the hole. Flashbang. Deploying flashbang.
Be clear, be clear.
Şorta bakan yok ama.
Laying down smoke.
Amına koyayım 14 can. Smoke arkası ya.
سوي يورا. لا عم بيجي. يلا.
Nerede adam?
Oğlum adam var ya.
Nerede öldün devre?
Dark dark derim dark.
Buradan gelebilir o zaman ya.
Mid'de hepimizin.
Bizim adam nerede?
Bir arkası koyayım abi.
Vallahi o ta T-Base'in orada bekliyor billahi.
Nereden öldü lan bu?
Keşke sen arkana dönmeye. Short geçmiş.
Al.
Bizim adam dedi sefere bitmiş lan.
Aynen kardeşim.
<laughs>
Ne oldu lan?